Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Haziran 2022 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Bunu yine bir takipçim göndermiş, hatırlattı. Vefat ilanlarında haberimiz oluyor. Şöyle, acı kaybımız demiş. Önceki büyük üstadımız en muhterem Can Arpaç. Yani bir mason bu. Hür ve kabul edilmiş masonların büyük locası kardeşleri. Bir vefat ilanı bu. Hürriyet gazetesinde çıkmış yine. Hürriyet gazetesi. Altında da Türk Eğitim Derneği var. Çelenk ve Mutlu Gün bağışlarınız için bir şey var. Neyse. Şimdi diyor ki burada kardeşimiz diyor, yani brother diyorlar ya bunlar, birader diyorlar. 7 Haziran 2022 tarihinde vefat etmiş. Yani 4 gün önce. Dün de 9 Haziran'da da 2022 Perşembe günü de cenazesi kalkacak. Şimdi ne diyor? Bu büyük kaybımızdan dolayı acımız sonsuzdur diyor. Merhumun aziz naaşı 9 Haziran 2022 Perşembe günü bugün Bodrum, yani yeni bir haber, yeni bir vefat ilanı bu. Bayat değil. Bodrum Gündoğan'daki aile kabristanında kılınacak. Bodrum Gündoğan'ı da yani bilmiyordum ben. İşte hani Sabetaylar İstanbul'da Bülbül Deresi'ne gömülüyorlar ya. Acaba Gündoğan'da da, Bodrum Gündoğan'da da özel bir yer mi var, ayrı bir yer mi var bilmiyoruz artık, onu Bodrumlar anlatsın bize. Bakın burada Bodrum Gündoğan'daki aile kabristanında kılınacak. Şimdi kabristanda nasıl kılınıyor ikindi namazı? Onu anlamış değilim. Yani camide değil. İkindi namazına mütakip ebedi istirahatgahına tevdi edilecektir. Evrenin ulu mimarı demiyor da ulu Tanrı'dan diyor. Kendisine rahmet, kederli ailesine ve kardeşlerimize sabırlar dileriz diyor. Hür ve kabul edilmiş masonlar Büyük Locası kardeşleri demiş. Vefat edince haberimiz oluyor. Şimdi şöyle baktık bu adam kim diye. Babası da masonmuş. Bakın ondan da haberimiz yok. Yani babası da mason. Şöyle <coughs> siteye bir baktık. Hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası. Can Arpaç 1992-1996 ne demekse bu 4 sene başkanlık yaptığı için mi? <clears throat> Şöyle bir bakalım hızlı bir şekilde, pardon.
Şöyle Hür ve Kabul Edilmiş Masonlar Büyük Locası sitesinde özgeçmişine bir bakalım. Demiştik, babası demiştik değil mi? Evet, Halit Arpaç. Önceki büyük üstadlardan Halit Arpaç kardeş diyorlar birbirlerine. Oğlu olarak 1931'de İstanbul'da doğmuştur. 1950 yılında Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra, Kabataş'ta o zaman Kabataş Erkek Lisesi'nde şey yapmak lazım, mercek altına almak lazım. Olduktan sonra hem bir şirkette çalışmaya hem de hukuk fakültesine devam etmiştir. Ancak 2 yıl sonra askerlik görevini yapmak üzere öğrenimine ara vermiştir. Askerden dönüşte ve de öğrenimini İstanbul Yüksek Ticaret Okulu'na girerek tamamlamıştır. 1971 yılına kadar çeşitli işlerde çalıştıktan sonra bir İsveç firmasının Ankara Bölge Müdürlüğü'ne atanmıştır. İsveç firması, altını çizelim. 1980 yılında bu görevden emekli olunca da çok önceden küçük bir payla ortak olduğu bu Yapı Şirketler Grubu bünyesinde bir pazarlama şirketi kurarak başına geçmiş ve bu şirketin yönetim kurulu başkanlığını Büyük Üstad seçilip aktif çalışmayı bırakıncaya kadar sürdürmüştür. Arkadaşlar demek ki Büyük Üstad seçilince aktif çalışmayı bırakıyorsunuz. İki şiir kitabı yazmış işte. Göz düşmüş aynalara, bir de Belki Bir Gün Sahaflarda adında iki şiir kitabı. 1959 yılında Müsavat Locası'nda tekris olmuştur. Çeşitli görevler yaptıktan sonra 1970 yılında Üstad-ı Muhterem olmuştur. Bu görevdeyken iş değişikliği nedeniyle Ankara'ya taşınmıştır. Bu arada neden Ankara'ya taşınıyor acaba? Bazı şeyleri ne derler Ankara'da yakın markajı almak için mi, takibi almak için mi acaba? Ankara'da Eşitlik Locası'nın kurucusu ve bu locanın ilk üstadı muhteremi olmuştur. 1975 yılında seçildiği Büyük Görevliler Kurulu'nda Büyük Üstad temsilciliği dahil çeşitli görevler yaptıktan sonra, arkadaşlar bu arada çeşitli görevlere altını çiziyoruz. Ne tür görevler? Mesela TSK'daki mason şeylerle, işte generallerle işte ilişki içinde olmak, onları yakın takip almak vesaire gibi mi? 1992 yılında Büyük Üstad seçilmiş. Bu görevi arka arkaya iki dönem yürütmüştür. Görev dönemi süresince masonluğun yararına, işte burası önemli, yani burası da önemli, pardon, yararına. Acaba neler? Yarar. Ne demek masonluğa yarar?
yapılmış olan çalışmalar çok uzun bir liste oluşturmaktadır. Arkadaşlar, bu listeden bizim haberimiz yok. Tekrar ediyorum. Masonluğun yararına yapılmış olan çalışmalar çok uzun bir liste oluşturmaktadır. Bizim haberimiz yok. Biz ancak ne zaman haberimiz oluyor? İşte Ahmet bize bu şeyi gönderdiği zaman, vefat ilanını gönderdiği zaman haberimiz oluyor. Hürriyet gazetesinde çıktığı zaman. Şimdi geriye dönük olarak devletin, <laughs> hangi devletse artık, ne tür yararlı işler yaptığının listesini dökmesi lazım. Neyse, bunlar arasında Tesviye dergisinin yayına başlaması, Bodrum, Antalya ve Eskişehir'de ve ayrıca Almanya, Frankfurt'ta Türkay Locası'nın açılması, Yakacık binasının temelinin atılması, çeşitli medya organlarına röportaj verilmesi gibi, bana vermedi mesela, etkinlikler zikredilebilir diyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen, evet arkadaşlar, şimdi hemen dedik. Ne dedik? Halit babası da mason dedik. Halit Arpaç. Halit Arpaç'ın oğlu. Tamam mı? Halit Arpaç'ın oğlu. Şöyle bir de birkaç tane kimlerle tanıdık olduğunu göreceksiniz. Mesela kuzen olduğunu göreceksiniz. Kimlerle? Alpay diye bir şarkıcı vardı, hatırlar mısınız? Alpay Nazikioğlu. Bununla kuzen. Şöyle Alpay'ı bir hatırlayın. Yani bir döneme damga vurmuştu müzikte. Eylül'de Gel parçasını hatırlarsınız. Alpay Nazikioğlu. Ama Nazikioğlu soyadını kullanmazdı. Alpay'ı kullanıyordu. Bir de diğer bir kuzen Şanar Yurdatapan. Şanar Yurdatapan. Hatırlıyor musunuz Şanar Yurdatapan'ı? Bir ara Dilpak'la falan program yapıyorlardı. Oradan belki hatırlarsınız. Bir de meşhur Melike Demirağ. Onun kocasıydı. Melike Demirağ, bakın şurada. Melike Demirağ. Sonra Melike Demirağ kimle? Orhan Çetin'le evlendi. Evlendi mi artık, beraber mi yaşıyordu? Sonra Orhan Çetin öldü. Şanar Yurdatapan. Şu. Şurada çocukları Şanar Yurdatapan. Melike Demirağ biliyorsunuz, Yılmaz Güney'le çevirdiği bir film vardı. Arkadaş, meşhur Arkadaş parçası vardı. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün 10 Haziran 2022 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Ahmet arkadaşımızın gönderdiği bir vefat ilanıyla paylaştık. Vefat ilanıyla olan ilişkileri anlatmaya çalıştık. Yani ilginç olan işte şöyle, nasıl bunu bağdaştırıyorlar onu anlamış değilim. Yani evrenin ulu, ulu mimarıyla, yani masonlukla, burada mesela Müslümanlıkla ilgili bazı şeyler var. Onları birbirleriyle nasıl şey yapıyorlar, bağdaştırıyorlar. Mesela ne diyelim? Şöyle, pardon. Şurada çizecektik. İkindi namazına müteakip diyor mesela. Ebedi istirahatgah diyor. Sonra ne diyor bakayım? Aile kabristanında kılınacak. Kabristanda nasıl namaz kılınır? Namaz da şeyde kılınır, camide kılınır. Böyle bir harmanlama, bir yani tuhaf durum, anlamış değiliz. Peki, bunu bir paylaşalım dedim. Siz de yorumlara yazarsınız. Can Arpaç. Ve en muhteremmiş. Önceki büyük üstadımızmış yani. Büyük 33. derecede 33. dereceye kadar çıkmış. Neyse, onun dışında bir de benim merak ettiğim faydalı, yararlı ilişkilerde bulunmuş mesela. Acaba nasıl yararlı ilişkilerde bulundu? Yani masonluğa yararlı ilişki ne demek? Ne yapıyorlar? Tamam, röportajlar vermiş. Kimleri yakın markajı almış? TSK'dan hangi subaylarla, hangi generallerle ilişki içerisinde olmuş? Hangilerini ne diyelim yönlendirmiş? Nereye yönlendirmiş? Hiç haberimiz yok bunlardan.